Merhaba arkadaşlar, bu videoda Orhan Kemal'in Eskici ve Oğulları'ndan bahsedeceğiz ama birazcık Orhan Kemal'in eserleri üzerinden bir kategorizasyon yaparak başlayalım istiyorum. Zira Orhan Kemal'in birçok romanı var ve romanları içerik bakımından eleştirmenler ve Türk Edebiyatı araştırmacıları tarafından 3 ayrı kategoriye ayrılmış. Bunlardan birincisi bolca kendi yaşamından izler görebileceğimiz otobiyografik romanlar. Bunların içerisinde Avare Yılları, Dünya Evini, Baba Evini ve Cemile'yi sayabiliyoruz bu kategoride. İkincisi ise Adana ve Çukurova yöresinde yaşayan emekçi sınıfın yaşamını anlattığı romanlar. Bunların içinde de bugün konuşacağımız Eskici ve Oğulları'nı, Hanımın Çiftliği'ni ve Bereketli Topraklar Üzerinde romanlarını alabiliyoruz, dahil edebiliyoruz. Üçüncü kategori ise İstanbul'da yaşayan emekçi sınıfın hayatını anlatan romanlar. Özellikle bu kategoride Orhan Kemal'in zaten İstanbul'a yerleştikten sonraki İstanbul ve toplum izlenimlerini görüyoruz. Biz ise Çukurova'da tırnak içinde devletçi politikalarla beraber tarımın endüstriyelleşmesini takip eden dönüşümde emekçi sınıfın payına düşenlerin anlatıldığı Eskici ve Oğulları eseri hakkında konuşacağız. Önce biraz kitabın genel yapısından ve Topal Eskici karakterinden bahsedelim istiyorum. Topal Eskici karakteri bir zanaatkar. Yani eskici dediğimiz aslında bir ayakkabı tamircisi. Karısı ve çocuklarıyla yaşıyor ve ailesinin geçimini bu ayakkabı tamirciliği zanaatıyla sağlıyor. Geçmişinde çiftlik sahibi bir ailenin torunu aslında Topal Eskici. Pek fazla geçim sıkıntısı çekmemiş yani. Hatta hovarda bir hayatı bile olmuş. Orhan Kemal romanın içinde bize bu Topal Eskici karakterinin geçmişinden bahsediyor. Ancak Trablusgarp Savaşı'nın çıkmasıyla cepheye gidiyor ve savaştan tek bacağıyla gazi olarak geri dönüyor. Hayat şartları zorlaşıyor tabii bunu takiben. Özellikle Kurtuluş Savaşı sonrası artık yeni bir ülke ve yeni atılımlarla beraber bütün toplumsal ilişkilerde dönüşüyor tabii ki. Topal Eskici karakteri de bir Kurtuluş Savaşı gazisi olarak ayakkabı tamirciliğiyle hayatını ve ailesini bu dönüşümlerin içinde geçindirmeye çalışıyor. Beklemediği bir şey oluyor tabii Eskici'nin. Benimsenen yeni politikalarla beraber üretim ilişkileri de yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Romanın en önemli yönü de zaten bu. Yani bölgenin üretim ilişkilerinin dönüşmesiyle, yani aslında kapitalistleşmesiyle ayakkabı tamirciliği gibi özellikle el tezgahları işleyen küçük zanaatler artık kazanamamaya başlıyorlar. Yani seri üretim ve fabrikasyon, ziraatin makineleşmesi, işte bunlar hızla topluma entegre oluyor. Özellikle işte ithal ürünler. Tabii ki bu dönüşümden yörenin önde gelenleri toptancılıkla, ithalatçılıkla, seri üretim gibi işler yaparak hızla daha da zenginleşiyorlar. Ve el işçileri, yani orta ve alt sınıf diyebileceğimiz geniş kesimler de hızla yoksullaşmaya başlıyorlar. Bu noktada romanın ve aslında Canım ülkemizin ekonomik dönüşümünün bel kemiği olan şey yaşanıyor. Ailesinin geçimini sağlamakta zorlanmaya başlayınca tabii Topal Eskici aile içinde büyük krizler, çatışmalar yaşanmaya başlıyor ve hayatta kalabilmek için en sonunda Çukurova'ya pamuk tarlalarına ırgatlık yapmaya gidiyorlar. Yani küçük zanaatkar, orta sınıf artık ücretli çalışan olmak zorunda kalıyor. Tam anlamıyla kapitalistleşen bir toplumda üretim araçlarını elinde tutanların ücretli kölesi olmak zorunda kalıyorlar artık. Orhan Kemal Çukurova'nın pamuk tarlalarını ırgatlık yapmanın ne demek olduğunu bize çok acı ve sert bir şekilde anlatıyor romanda. Buraları okuması çok zor. Neredeyse insanı öldürecek kadar kavurucu ve sert bir sıcak. Yani ancak hayatta kalmasına yetecek kadar çalışan insanların yiyecek. Hastalıkların kol gezdiği hijyensizlik. Çadırlarda yatıp kalkıyorlar. Zaten tuvalet yok. Çoğu zaman yemiyelerini bile alamıyorlar bunlara rağmen. Ve yemiyelerini almaya çalıştıkları zaman şiddete maruz kalıyorlar. Yani açıkça kölelik diyebileceğimiz çalışma saatleri ve şartları. Yani en en önemlisi de, bunlar yeterince <laughs> önemli değilmiş gibi sanki, İlacın ve tedavinin asla olmadığı bir ortamda kol gezen sıtma. Şimdi karakterlerin yaşadığı sıtma krizleri o kadar sert bir şekilde doğrudan anlatılmış ki içinize işliyor yani gerçekten. Yani eğer almayı başarabilirlerse aldıkları yemiyenin sıtma ilacına bile yetmediğini görüyoruz. Ve bu yüzden çalıştıkça borçlanıyorlar. Çok şey vurucu değil mi? Çalıştıkça bu şartlar altında borçlanıyorlar. Sıtma ilacına yetmediği için aslında yemiyeleri. Şimdi okudukça içinize çok büyük bir öfke ve üzüntü doğmaya başlıyor <laughs> öncelikle. Yani eğer iradeniz varsa, yeterse, izin verirse bu acı dolu tabloyu okumaya devam edebilirseniz bu öfke ve üzüntü yavaş yavaş nefrete dönüşmeye başlıyor ve elinizdeki kitabı duvara fırlatasınız geliyor, öyle diyeyim size. Yani bu bölümlerde açıkça gördüğümüz bir şey var. O da Trablusgarp Savaşı'nda bir bacağını vermiş bir Kurtuluş Savaşı gazisinin nasıl ailesiyle beraber sefalet ve işkence dolu bir hayata mahkum edildiği. Yani Cumhuriyet ile beraber yaşanan ekonomik ve toplumsal kazanımlardan, dönüşümlerden, yapılan devrimlerden, izlenen ekonomik politikalardan, yani bölgenin zaten zenginleşmiş olan bir avuç toprak sahibi daha da zenginleşirken Kurtuluş Savaşı'nda bir bacağını vermiş emekçi bir gazi ve ailesine düşenin sefalet, sıtma krizleri ve işkence dolu, tabiri caizse onursuz bir hayat olduğunu görmek gerçekten biz okurken bizi de sanki bu sıtma krizi geçiriyormuşçasına etkiliyor. Kitabın en güçlü yönü tabii ki de işin bu birazcık manevi duygusal yönü, sosyolojik ve anlatı üzerinden kurduğu bu yönü. Eğer sağ şekilde çıkabilirseniz bu bölümden, <laughs> değişen üretim ilişkileri ile beraber toplumun farklı kesimleri nasıl etkilediğini Orhan Kemal bize ileriki bölümlerde de göstermeye devam ediyor. Yani sanayileşen ve kapitalistleşen bölgelerin nasıl bölgesel anlamda çok büyük bir zenginlik elde ettiğini, Fakat geniş emekçi kitleler için tam tersine bu bölgesel zenginliğin büyük bir sefalet ve kölelik yarattığını işte tarihimizden bir kesit olarak somut bir şekilde önümüze koyuyor. İşte o büyük konakların apartmanlara nasıl dönüştüğünü, o çarşıların nasıl yıkılıp yeniden yapıldığını ve yeniden yapılırken onların eski sahiplerinin artık yeni versiyonlarında kendine bir yer bulamadığını bize çok somut bir şekilde gösteriyor. Şimdi bu noktada bahsetmek istediğim birkaç şey var. Özellikle Behice Boran'ın Çukurova üzerine yaptığı araştırmalar çok aydınlatıcı. Behice Boran Çukurova'da pamuk üretiminin genişlemesiyle birlikte köylünün ve tarım işçisinin hangi koşullar yaşadığını somut verilerle ortaya koymuş. Büyük toprak sahiplerinin pamuk tarlalarında çalışan ırgatların sefaletini, sıtma salgınlarının kırıp geçirdiği köyleri, köylüleri demiyorum köyleri diyorum bakın. Devletin ise bu yapısal eşitsizlik karşısında kayıtsızlığını gözler önüne somut verilerle beraber sermiş. Eskici ve Oğulları'nda Orhan Kemal'in bu tasvir ettiği sefalet aslında Behice Boran'ın sosyolojik çözümlemeleriyle neredeyse birebir örtüşüyor. Yani romandaki sıtma sahneleri yalnızca bir hastalık anlatısı değil bizim için. Yani Türkiye'nin tarımsal kapitalizminin sağlık ve barınma gibi temel insan ihtiyaçlarını hiçe sayan karakterini sembolik olarak aslında yansıtıyor. Bir de Sadun Aren'in bahsetmek istediğim ekonomik çözümlemeleri var. O da burada çok önemli bir referans noktası bence. Sadun Aren Türkiye'de kapitalistleşme sürecinin eşitsiz gelişimine, küçük üreticiliğin çözülüşüne ve işçileşmenin kaçınılmazlığından yine somut verilerle bahsetmiş. Eskicinin oğulları üzerinden kurgulanan bir çatışma var romanda örneğin. Yani aslında Sadun Aren'in teorik düzeyde işaret ettiği dönüşümün edebi bir temsilidir bu. Yani eskici, eski üretim ilişkilerinin inatçı ama çökmeye mahkum temsilcisidir. Oğlu Cemal ise örneğin yeni üretim ilişkilerine adım atan ama orada da sömürüye boyun eğmek zorunda kalan sınıfın parçasıdır. Yani Orhan Kemal'in başarısı da bu iktisadi sosyolojik çözümlemeyi romanın ete kemiğe bürünmüş karakteri aracılığıyla sunabilmesidir zaten. Yani işin edebi yönünden sıyrılıp gerçeğin çıplaklığıyla yüzleşmek isteyenleri o tarafa da alabiliriz. Yani Behice Boran'ın ve Sadun Aren'in konuyla ilgili araştırmalarına birkaç saniyelik Google'lama ile ulaşabilirsiniz. Ama bunu video bittikten sonra yapmanızı rica edeceğim. Şimdi kitabın biraz daha edebi yönünden ve Orhan Kemal'in becerikli kaleminden bahsetmek istiyorum. Kitap için temel bir altlık yaptığımızı sanıyorum aslında. <laughs> Orhan Kemal romanın merkezine yerleştirdiği eskici karakteri üzerinden aslında bir dönemin simgesel portresini çiziyor. Tam da anlattığımız gibi yani. Eskici, geçmişte mesleğiyle onurlu ve şekilde ayakta duran, işini bilen, emeğiyle geçinen bir figür. Fakat Cumhuriyet sonrası hızlanan, bunu tırnak içinde söyleyeceğim, kapitalistleşme sürecinin izlediği yol, küçük üreticinin altına oyuyor. Eskicinin atölyesi, emeğini değersizleştiren piyasa ilişkilerinin karşısında bir sığınak gibi görünüyor, evet.
Ama kapitalist dönüşüme dayanamaz ve giderek o da çöker kitapta. Bu çöküş yalnızca ekonomik değildir. Yani aynı zamanda psikolojiktir de. Yani eskici, gururuyla yoksulluğu arasında sıkışan bir adam. Evet. Ailesi üzerindeki otoritesi aslında kaybettiği iktisadi gücün telafisi de gibi. Orhan Kemal bireysel dramı sınıfsal bir panoramaya yerleştirmiş diyebiliyoruz bu açıdan ve hani böylece kişisel olan toplumsal olanla birleşmiş. Şimdi romanın olay örgüsü bu çöküşün somut adımları gibi. Yani Cemal'in babasıyla yaşadığı çatışmalar kuşaklar arası bir gerilim gibi gözüküyor başta ama değil tabii ki. Farklı sınıfsal yönelimlerin çarpışmasını gösteriyor bize demiştik. Cemal yani babasının gururla sürdürdüğü ama yani giderek giderek köhneleşmiş yani küçük üretici dünyasını reddediyor kitapta. Yani onun yöneldiği yol ücretli emek düzeni, yani işçileşme. Şimdi ancak bu işçileşme bir yani tabii ki kurtuluş değil, yeni bir sömürü biçimi aslında. Yani Cemal'in yaşadığı dönüşüm aslında Türkiye'nin 40'lı ve 50 yıllarında hani köylülerin, küçük esnafın ve zanaatkarların kapitalistleşen tarım ve sanayi karşısında yaşadığı yapısal dönüşümün iz düşümü bizim için. Romanın anlatım tekniği de bu bağlamda çok dikkat çekici. Orhan Kemal büyük ideolojik tezler ileri sürmüyor aslında kitapta asla. Yani gündelik hayatın küçük ayrıntılarına odaklanıyor çoğunlukla. Çocukların açlığına, işte kadınların görünmez emeğine, evin içindeki gerilimlere, işte işçilerin gündelik konuşmalarına. Ya bunların hepsi birer sosyolojik veri kadar kıymetli. Ama aynı zamanda edebi açıdan da çok derinlik katıyor kitaba. Yani yazar gerçekçi tasvirleriyle mekanı ve karakteri canlı kılmış. Yani özellikle sıtma sahnelerinde bahsetmiştim. Yani atmosfer adeta okuyucunun bedenine işleyen bir duygusal yoğunlukla verilmiş bize. Çoğu zaman okumayı başaramayabilirsiniz bile arkadaşlar bu bölümleri. O kadar sertler gerçekten. Yani bu yönüyle zaten Orhan Kemal Balzac'vari bir toplumsal gerçekçilik geleneğini yani Türkiye'nin özgür tarihsel koşullarına uyarlamış diyebiliyoruz bence. Eskicinin içsel çözülüşü de hani romanın edebi yoğunluğunu artıran bir başka boyut. Gururunu kaybetmek istemeyen ama geçim sıkıntısı karşısında da çaresiz kalan bir karakter. Aslında bir dönemin alegorik bir figürü. Yani onun psikolojik gerilimini toplumsal gerilimin bireydeki yansıması olarak okumak bence gayet makul. Orhan Kemal bireysel dramı toplumsal yapıdan ayırmıyor kitapta da. Yani aksine bireyin toplumsalın taşıyıcısı olarak konumlandırıyor. Yani bu nedenle romanın her satırı hem bir insan hikayesi hem de bir sınıf hikayesidir diyebiliyoruz.
Sonuçta Eskici ve Oğulları Türkiye Cumhuriyetimizin kalkınmasında, kapitalizmin yayılma sürecinde, küçük üreticiliğin tasfiyesinin ve işçileşmenin edebi bir belgesidir diyebiliriz bence. Orhan Kemal bahsettiğim Behice Boran'ın sosyolojik çözümlemeleriyle ve yine Sadun Aren'in iktisadi analizleriyle kesişen bir edebi dil kurmuş. Romanın estetik değeri bu toplumsal çözümlemeleri kuru bir rapor gibi değil de yani insan ruhunun iniş çıkışlarıyla, gündelik hayatının somut detaylarıyla, acıların ve umutların iç içe geçtiği bir anlatıyla sunmasından geliyor tabii ki. Bugün bu romanı okuduğumuzda 40'lı ve 50'li yılların Türkiye'sini görebiliyoruz acı bir şekilde, acı bir pencereden. Aynı zamanda bugünün toplumsal sorunlarını da görebiliyoruz. Yani zira küçük üreticiliğin çöküşü, yoksulların büyük kentlerin varoşlarına itilmesi, işçilerin güvencesizleşmesi hala güncelliğini koruyan belki tek güncel meselemiz. Orhan Kemal'in edebiyatı da bu anlamda bir dönemin yalnızca değil, bizim bütün toplumsal tarihimizin de belleğidir diyebiliriz sanıyorum. Buraya kadar dinlediyseniz şayet çok teşekkür ederim. Umarım verdiğim referansları Google'dan birkaç saniye, birkaç dakika olsun göz atmak istersiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.